Çınar kanka, şu alttaki sese basacaksın. Sonra oradan hoparlöre geleceksin. Sonra buradan konuşacaksın, tamam mı? Bu arada arkada Poyraz var. <laughs> O detayı görenler var mı? Neyse. Şimdi buradan istediğin şeyi söyleyebilirsin. Hemen açalım şurayı. Hadi açıl lan. Evet, bir saat sonra açılacak galiba. Heh. Şimdi buradan istediğin sesi seçebilirsin bak.
Selamun.